Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz arkadaşlar ve bugün doksan yedi dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. Bugün umarım Hellcase'de katlayacağız. Bu arada Hellcase'e girdiğinizde şöyle altta bir uyarı veriyor. Sıkıntılı biliyorsunuz, C S piyasası problemde. O yüzden diyor ki işte yani takım bunu düzeltmeye çalışıyor. Skin fiyatları düzelinceye kadar bekleyin. Belirli kırmızı eşyalar çekilemiyor falan filan. Hani biliyorsunuz zaten. Kasalardan çıkarttığınız eşyaların değerleri düşmeyecek. Siz zaten skin çekiyorken de anlık fiyat üzerinden skin çekeceksiniz. Yani aslında değişen çok bir şey yok. Yakın zamanda sitelerde oturacak. Eğer siz de Hellcase'de oynamak istiyorsanız, ki çok doğru bir an değil ama oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Buraya gelip küçük harflerle aludhx yazıp uygula dediğinde ekstradan yüzde onluk bir yatırım bonusu bütün ödeme yöntemlerinde geçerli. Bu da yetmezmiş gibi site ilk kayıt oluşunuza özel bedavadan üç tane kasa verecek. O üç kasada şu Türk kasalarından ama hangileri bilmiyorum. Sanırım bir tane bundan. Ya şu üçü sanırım. Bak şu, şu ikisi, yani üçünü size ücretsiz verecek, açabilirsiniz. Söylediğim gibi siteler bunun altında zaten kalktı. Hellcase çok büyük bir site, bunu biliyorsunuzdur. Büyük sitelerde herhangi bir problem yok. Gönül rahatlığıyla oynamaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz The Doktor Romano Sabre'yi hediye ediyorum. Benim ajanlığım zaten biliyorsunuz güzel. Özel animasyonları var, bir şeyleri var. Fiyatı son zamanlarda düşmüş ama yine bence değerli bir ajan. Görmüş olduğunuz ajanı kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun, videoyla alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan Instagram hesabını takip etmen gerekiyor. Ve bugün yayınlanacak ikinci videoya da aynı şeyleri yapman gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki artık hediyeleri her gün vereceğiz ve bütçeleri de arttırdık. Ama bunun da bir bedeli var. Günde iki video demek. E siz bu videoyu izliyorken dünkü videodaki hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak. Şimdi bizim çekilişimiz vardı bir tane sitede. Sonuçlandı. Hemen şöyle bir onu gösterelim. Kazananlarını sizlerle birlikte görelim. Dün gece açıklandı. Şöyle bir hemen animasyonda da bir bakalım. Bakalım kim ne kazanmış merak ettim. Kendiniz zaten görürsünüz buradan. Şöyle bir animasyonu izleyelim ya. Ben seviyorum animasyonunu izlemeyi. Şöyle bir heyecanlı olsun. Görmediyseniz sizin için de bir atraksiyon. Hadi be abi. Umarım bu arada isteyen birine çıkar da skinlerin piyasası artık çok dalgalandığı için hani lan sana çıksın, feci katlamışsın falan diyebileceğim bir durum yok. Ya resimsizlere de çıkmasın, böyle resmini görsün adam en azından. Vallahi resimsizler çok kaldı arkadaşlar. Umarım şu resimsiz üç kişi gider. Tamam, bir tane resimsiz. Zaten siz de resimlerden kendinizi anlayacaksınız. Bu sitenin hediye açıklaması çok iyi abi. Bunu kazanan kişi, aga isimsiz adam kazandı ya gerçekten. Yani kimin kazandığını göreceğiz de garip olacak. Bakalım Muertos'u kim kazanmış? Muertos'u ekmek profil resiminde olanınız kazanmış. on bir dolar gerçekten güzel. Sonuncuya da zaten Cortex gidiyor dönmeden. Şak <laughs> döndü lan yine. Çok komik durdu bu arada. Hayırlı olsun hepinize arkadaşlar. Güzel hediyeler kazandınız. Bence gerçekten hoş. Doktor Hamza iki kazanmış bunu. Bunu Datilhan kazanmış. Bunu da bir, biri <laughs> kazanmış. Böyle bir şeyler yazıyor.
Şimdi gelelim biz kasalarımızı açmaya. Bu arada Hellcase'de de yeni hediyeler açacağız arkadaşlar. Ama şu anda hediye verme bütçem yok. İleride açacağız. Hem siteler biraz bir kendini toparlasın, hem de şu piyasa birazcık bir durulsun. Bu arada bugün iki tane video gelecek. Bir bu video, bir tane Skinland videosu atacağım. Bu videodaki hediyeye katılmak için sonraki videodaki Skinland videosunda da yorum yapıp like atmanız gerekiyor. Artık günde iki video gelecek. Günde iki video geldiği için de her gün hediye vereceğiz. Bilginiz olsun. Bunlar da alıştırmalar. Abi ya bunlar çok pahalıymış. Şimdi ben bir sitenin kasa açılım seslerini bir kıssam mı? Onu düşünüyorum da boş verin. Şöyle şu Pro'dan bir başlayayım. Bu sitede onlu açmak biraz sıkıntı. Gerçi sesi zaten azmış. Hadi be abi. Şu yılan sanki. Sanki iyi. Yok. İyi lan, iyi iyi. Kaç? Gelmedi mi o? Gelmiş de. Yani olmasa daha iyiymiş. beş dolara açtık bunu. Böyle bir kar durumu yok açıkçası arkadaşlar. Ben daha büyük böyle bir kar bekliyordum. Böyle de olmaz ki ama ya. Böyle de olmaz yani gerçekten. Umarım siteler bunu atlatır yakın zamanda. Çünkü ya benim isteğim bu tarz şeylerin yaşanmamasıydı. Bazılarınız seviniyor arkadaşlar. Bu olay sevinecek bir durum değil. Siz casual C S oyuncusu olsanız bile iyi bir durum değil. Çünkü hani C S'nin değer kaybetmesi demek oyunun da kötüye gitmesi demek. Bir oyunun piyasası değer kaybediyorsa oyun iyiye gidemez. Bazılarınız bunu anlayamıyorsunuz. Hani gereksiz oluyor. Bu arada bu kasaların içerikleri güncellenmemiş hala ya sanki. Baksana değerleri çok düşük ve insanlar açmaya devam etmiyorlar şu an. Yani doğru kasaları bulmak lazım. Fark ettiğim kadarıyla. Doğru kasalarda birazcık zor gibi ya. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ne olacak, ne bitecek. Bu kim? Katılabiliyor muyum? Ha, katıldık. Direkt katılması. Bu V S mi? Bu da paylaşımlı. Sadece paylaşımlı açabildiğimiz için. Hadi be abi. Güzel bir şeyler vuralım diyeceğim de herkes mi kötü çeker? Ya beş doları geri aldık. Çok da mantıklı bir battle olmadı. Ya hep paylaşımlı olduğu için hepsi hiçbir işe yaramıyor yani arkadaşlar. Bu paylaşımlı savaş muhabbetini ben hiç sevmedim Hellcase'de. Çözümü de yok gibi. Kendim oynayayım dedim. V P N'de falan filan gireyim belki çözülür. Yok. Çözülmedi. Ya şu Patronus kasası ne? iki dolar. Şöyle şunu bir onlu yollayalım. Belki buradan güzel bir payment gelir. Hadi be abi. Bu arada bazılarınız benim bu güncelleme sonucu zararımı merak ediyorsunuz. Arkadaşlar şu anlık on beş yirmi K arası bir zararım var. Evet, kötü bir zarar ama benim için hani öyle hayat bitirici bir zarar değil. Hani çünkü hayatına son veren insanlar olmuş, bana böyle şeyler yazıyorsunuz. Arkadaşlar öyle bir planım yok ki bence doğru bir şey de değil. Bak bu iyiymiş bu arada da. Yani sadece o iyi. Bu kasa çok da kötü değil gibi. Hadi bakalım. Yani benim için hayat bitirici bir miktar değil. Tabii ki olmasa daha iyiydi. Kötü etkiledi mi? Etkiledi. Böyle insan ne yapacağını şaşırıyor. Çünkü yani bitiyor. Hani bildiğin senin yapmadığın bir hatadan dolayı bildiğin böyle manyak düzeyde zarar ediyorsun. Bazılarınız çok böyle bitik durumda şu an. Siz de biliyorum. Yazanlar oluyor, anlatan oluyor. Zor.
Çok zor arkadaşlar. Hani sevinenlere yorum yapmıyorum. Çünkü bu olaya sevinmek gerçekten mantıksız. Hani ucuza bıçak alabiliyor olman demek senin aslında bir yandan güzel bir şeymiş gibi gelebilir. Ama kötü bir şey. Çünkü sen ucuza bıçak aldığın zaman bıçağın zaten bir değeri kalmıyor. Herkesin bıçağı oluyor. Şu an zaten herkesin elinde stok default bıçak var. E, ha benim elimde default bıçak olmuş, ha karambit Doppler olmuş gibi bir durum olacak. Tabii karambit Doppler çok uçuk bir örnek. Yani herkes de karambit Doppler olur gibi bir iddiam yok. Ama en azından Gut Knife'lar, Freehand'ler, Huntsman Knife'lar bunlar bayağı bir olacak herkeste. Ve o yüzden bıçakların aslında çok bir meselesi kalmayacak ki büyük traderlar, büyük alsatçılar piyasadan çekildi. Ben bile elimdeki neredeyse bütün yatırımları panik olarak sattım. Ki bunu normalde önermem. Yatırım tavsiyesi değildir, onu da söyleyeyim. Hani şu an panik satış bence gerçekten doğru. Piyasa toparlanmaz gibi. Hani bu şey demek değil. Bazılarınız C S bitmez abi şöyle böyle diyorsunuz. C S biter diyen yok zaten. Piyasa toparlayamaz gibi. Çünkü piyasa bildiğiniz şu an mokoko arkadaşlar. Feci gitti. Yani toparlaması çok zor. Umarım toparlar. Ama Orhan <laughs> çok çok tepkisiz. Nasıl? Nasıl? <laughs> Ya sohbet ederken nasıl vurduk parayı? Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ben F N gelmesini falan. Şu an buraya gireceğiz ha, listeye gireceğiz. Çok iyi. Bunu satmayacağım arkadaşlar. Herkes de katlayamadık katlayamadık. Bu haberin üstüne katladık. F beş atalım bakalım ya, girmiş miyiz listeye yoksa geç mi güncelleniyor? Bence girmişizdir. Bakayım bir. Vallahi girdik. Aga. elli dört katı. Yorum yapmıyorum. Vallahi yorum yapmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar herkes ödemiyor ödemiyor dedik. Bunu şu an çekmeyeceğim. Fiyatlar otursun. Ondan sonra çekeriz. Vallahi hanemize hayırlı uğurlu olsun. Çok sevinemedim. Çok zararım var ama kapatacağız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Zamanla kapatacağız zararları. Bu da bana bir vesile olmuş gibi düşün. altı dolarlık kasadan geldi bu arada. altı dolarlık kasadan. Güzel oldu. Gerçekten çok çok güzel oldu. Mükemmel oldu ya. Bu nasıl geldi harbi ya? Aklım hayalim almıyor şu anda. Arkadaşlar bu kasa çıkmışken devam etmenin pek bir manası yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkes de gidip siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Hediye kazananlar hediyelerini çeksin veya çekmesin. Piyasa düzeldikten sonra da çekebilirsiniz. Bir aceleniz yok. Herkes de güven konusunda bir probleminiz olmasın arkadaşlar. En eski sitelerden birisi. Adamlar siteyi kapatıp gitmez. Ki öyle yapan <laughs> siteler var. Çok komik olaylar da var. Biraz bir olaylar soğusun. Diğer videolarda sohbet ede ede <laughs> anlatırız zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bence feci katladık.